Motosikletle İngiltere kanalından herkese günaydın. Saat sabah yedi buçuk. Sisli ve güneşli bir havanın içerisinde işe doğru seyahat ediyoruz. Hava şu anda bir derece, hissedilebilir bir soğuk var. Ekipmanlarımızı giydik, motosikletimize bindik, yol alıyoruz. Şu anda otobanda seyir halindeyiz. Yan yoldan otobana doğru bağlanıyoruz. Bugün sizlere birazcık güvenlik açısından motosiklette nelere dikkat ettiğimden, trafikte nasıl davrandığımdan bahsedeceğim. Öncelikli olarak hava şartları ne olursa olsun ekipman çok önemli. Kask, mont, eldiven, pantolon, bot, reflektörlü yelek bile çok önem arz eden bir unsur. O nedenle bu ekipman olmadan hiçbir zaman motora binmiyorum. Ne yaz ne kış, bu havanın sıcaklığı fark etmeksizin. Çünkü herhangi bir olumsuz durumda hepimizin bildiği üzere vücudumuz zarar görecek. O nedenle motosiklet binerken sadece kask takmak, sadece kask, mont, eldiven takmak yeterli değil. Hava koşullarının kötü olması, olumsuz olması sürüşünüze engel olmamalı. Tabii ki belli başlı istisnai durumlar var. Yerlerde buz olması veya görüşün olmadığı zamanlar. O nedenle ekipman giydiğiniz takdirde eksi derecelerde bile seyahat edebilmeniz mümkün. Şimdi otobandan çıktık. Solda iki araç var. Birinin tekerleği bana doğru dönük olduğu için hemen şeridimde sağ tarafa geçtim. Pozisyonumu değiştirdim. Ee, tekrar ortaya geldim. Bunu niye yaptım? O araba bana doğru çıkabilirdi. U dönüşü yapabilirdi. O nedenle kendimi güvence altına aldım. Şu anda bu yoldaki hız sınırı kırk mil olduğu için çok fazla hızımı arttırmadan seyir halindeyim. Soldan bir araba çıkıyor. Onun hemen önünde bir tır geçti. Yanında bir tır daha geçti. Hemen sol tarafa aldım kendimi. Soldan benzinlik çıkışı var. Kendimi hemen sağ tarafa aldım.
Aracın beni gördüğünden emin oldum ve hemen tekrar pozisyonuma geldim. Hızımı azalttım her ne kadar kırk mil yazıyor da olsa. En önemli şeylerden bir tanesi bilgi ve sonrasında bu bilgiye göre planlama yapmak. Bilgi, planlama, hız, uygun vites ve hızlanma en önemli şeyler motosiklet sürerken. Bunlara uyarak seyahat etmeniz sizin sürüş güvenliğinizi bir üst noktaya taşır. Önümdeki arabayla mesafe açıldı ancak ben hızımı tabelaya göre ayarladım. İleride soldan bir çıkış var. Buna dikkat etmemiz lazım. Herhangi bir araba gelmiyor. Pozisyonumuzu koruyarak devam ediyoruz. Hızımız hala kırk mil gördüğünüz üzere. İleride kontrolsüz bir kavşak, sağdan ve soldan çıkış var. Hızımızı artık elliye çıkarabiliriz. The National Speed Limit olsaydı hızımız altmış mil olacaktı. Tek şeritli gidiş geliş yollarda. Hala önümüzde tır seyir halinde. Aramızda bir araba olduğu için şu anda herhangi bir tehlike yok. Ancak tırın kapağı açılıp içerisinden bir şey düşmesi takdirde öndeki araba ani bir manevra yapabilir ve biz de tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Soldan bir çıkış var. Herhangi bir araba gelmiyor. Herhangi bir araç dönüş yapmıyor karşıda. Sağa doğru gideceğiz. Arkamızda kontrol ediyoruz. Uygun vitese düşüyoruz ki motorumuzun devri kavşakta düşmesin. Biz de herhangi bir olumsuz durumla karşı karşıya kalmayalım. Sağdan araba geliyor ancak yeterli geçiş mesafemiz var. Kavşağa geçtik. Burasının da hız sınırı elli mil olduğu için elli mille devam ediyorum yoluma. Soldan bir çıkış var. Herhangi bir araba gelmiyor. Karşıdan bir tır geliyor. Hemen sola attım kendimi. Tırın arkasındaki kapak açılabilir bana doğru. Hala hız sınırı elli mil. Sis olduğu için ve yerler hafif ıslak olduğu için takip mesafemi koruyorum. Kuru havaya göre takip mesafemi biraz daha arttırdım. Arkamı da kontrol ettim. Herhangi bir araba gelip beni benim önüme geçebilir mi diye. Şu anda bana yaklaşan bir araba yok.
Şimdilik burada sonlandıralım.
A few moments later.
Sabah kaldığımız yerden devam edelim. İleride sağdan bir çıkış var. Kimse yok. Hızımı koruyorum. Hızımı çok arttırmadan elli mil civarında seyir halindeyim. kırkı gördüm. Sağ sol giriş çıkış tabelasının hemen altında okul tabelası da vardı. Sağdaki arabaya dikkat ediyorum ve geçiyorum. Solda bir park etmiş araç var. Hemen sol tarafa geldim ve tekrar ortaya geldim. Hızımı tekrar kırka aldım ve bu şekil seyretmeye devam ediyorum. iki yüz metre sonra bir çıkış var sağdan. Sağ tarafta araba bekliyor. Beni gördüğünden eminim. Sola kaçtım. Tekrar ortaya geldim. Hızımın düşmesi gerekiyor ve önde trafik oluştu. Arkamda kontrol ediyorum ve yavaşlayarak vites küçülterek duruyorum. Geçmiyorum çünkü düz çizgi var. Karşıdan araçlar geliyor ve viraj olduğu için karşıyı göremiyorum şu anda. İleride bisiklet yolu var. Bisikletli olabilir. Evet, bisikletli bekliyor. Hemen bu tarafa kaçtım. Beni gördüğünden emin oldum. Tekrar pozisyonuma geri geldim. Bisikletli bana bakmadığı için hızımı bir miktar azalttım. Beni gördüğünden emin olduktan sonra tekrar tabelada belirtilen hıza geri döndüm. Döner kavşak var. Atlı birisi çıkabilir. Öndeki arabanın ışıkları yanıyor. Döner kavşağa da yaklaştığım için motor freniyle yavaşlıyorum. Hemen arka freni de kullanarak ve ikinci viteste kavşağı aldıktan sonra tekrar hızımı kırka doğru yükseltiyorum. Ancak önümdeki trafiğin yoğunluğundan dolayı hızımı düşük tutuyorum. Sağ tarafta benzinlik var. Benzinlikten bir araba buraya doğru dönebilir. Tekerlekleri bu tarafa doğru dönük. Öndeki trafik yavaşlıyor. Bu gibi şeylere dikkat ettiğimiz takdirde, yolu taradığımız takdirde, bilgiyi kullandığımız takdirde, planlamamızı yaptığımız takdirde güvenli sürmemek için hiçbir sebep yok. Bilgi, planlama, hız, uygun vites ve hızlanma. Bunlar çok önemli.
Otobana doğru gideceğiz. Burada National Speed Limit, yani otoban olduğu için yetmiş ile yetmiş mil ile gidebiliriz. Hızımızı artırıyoruz katılım yolunda. Sağ tarafa bakıyoruz. Bir tane tır geliyor. Hızımızı azalttık. Yol daralıyor. Tekrar sağa can kurtaran bakışını yaptık ve geçtik. Tıra çok yaklaşmıyorum. Çünkü tırın kapağı açılabilir, lastiği patlayabilir. Sağdaki araçların fren lambaları yanmaya başladı. Biz de hızımızı güvenli bir şekilde azaltıyoruz. Önümüz açık gibi duruyor ancak trafik sıkışık olduğundan dolayı öndeki arabaya çok yaklaşmıyorum. Öndeki arabaların fren lambaları yanmaya başladı çünkü yedi yüz elli metre ileride bir döner kavşak var. Kontrolsüz döner kavşak var. kırk tabelasını gördüm ve kırka kadar düşüyorum. Sola doğru gideceğim. Soldaki araba buraya gelir mi diye tekrar bakıyorum. Burası dual carriageway olduğu için hızım yetmiş. yetmişte seyir halindeyim. Arkamda trafiği de çok biriktirmeden seyrime devam ediyorum. Döner kavşağa yaklaşıyorum. Öndeki arabanın fren lambaları yandı. Ben de vites küçültmeye başlıyorum. Kontrolsüz bir kavşağa geliyorum. Sağdan gideceğim için sinyalimi verdim. Hızımı kırka kadar düşürdüm. Öndeki arabanın fren lambaları hala yanıyor. Düşürdüm vitesi. Kavşağı kontrol ettim. İki araba önümdeki arabanın fren lambaları yandı derken önümdeki arabanın da fren lambaları yandı. Vites küçülttüm. Çünkü trafik yoğunlaşmaya başladı. Önümdeki arabayla iki saniyelik bir mesafe bırakıyorum. Ve bunu da bin bir, bin iki şeklinde sayarak gerçekleştiriyorum. yüz metre ileride sağdan bir çıkış var. Bir araba çıkış yapıyor. Baktım önümdeki araba devam ediyor. Tekrar sola kaçtım. Arabayı geçtikten sonra tekrar ortaya geldim. Önümdeki arabayla mesafem açıldı ve hızımı altmışa tekrar getirdim. Önümde trafik mevcut. O nedenle hızımı biraz düşürdüm. Çok yaklaşmıyorum. Arkamı da kontrol ediyorum. Öndeki arabanın fren lambaları yandı. Vitesi küçültmeye başladım. Uygun vitese geldim. Önümdeki arabayla mesafem hala korunuyor. Arkama da baktım. Herhangi bir olumsuz durumda, ani durumda güvenli bir şekilde durabilmek için. Şu anda altmış mil olması gereken yerde kırk mille seyir halindeyim. Çünkü önümde trafik var. Hafif hafif hızımı arttırıyorum önümdeki trafik ilerledikçe.
Trafik yoğunlaşmaya başladı. İki önümdeki araba fren yapmaya başladı. Hatta dört önümdeki araba fren yapmaya başladı. Döner kavşak var. Hızımın elli olması gerekiyor ama trafik zaten yoğun olduğu için şu anda hızımız kırk. Hızımı azalttım. İkinci vitesteyim şu anda. Tekrar bire düştüm ki motoru düşük hızda kontrol edebileyim. Motoru sadece arka fren, yarım debriyaj ve gaz üçlüsüyle kontrol ediyorum düşük hızlarda. Şimdi soldan çıkış yapacağım. Çıkışımı yaptım, sağı kontrol ettim. Buradaki hız sınırı otuz mil. Köpek önüme atlayabilir. Bu tarafa bakıyor. Arkasından yaya da atlayabilir. O nedenle sağ tarafa geçtim. Otobüs buraya gelir düşüncesiyle yavaşladım. Ancak durmadım. Birinci vitese kadar düştüm. Ve çıkışımı yapıyorum. Kırmızı ışık var. Dar bir köprü. Soldan bir araba çıkış yapıyor. Öndeki araba dönecek ve çıkışını yaptı. O yavaşladım. Soldaki araba bana doğru çıkar düşüncesiyle tekrar sağa doğru kaçtım. Solda bir yaya ve bir çocuk yürüyor. Hızımı azalttım. Hafif sağa doğru kaçtım. Belki çocuk önüme çıkar diye. İleride yol ver tabelasını gördüm. Sola döneceğim. Karşıdaki araba da dönecek. Hızımı azaltıyorum. Yolu kontrol ettim. Arabanın döndüğünden emin olduktan sonra yola çıktım. Bu şekilde diyerek bugünü noktalıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.